Salih bir kez daha Selçuk'la oynadı. Sol tarafta Hasan Ali top istiyor. Christian Baroni, Pierre Webo yeniden Baroni'ye doğru. Mehmet Topuz girdi araya. Ceza sahasında Mehmet Topuz. Ortasını da yaptı. Ters bir kafa ve gol! Top ağlara gidiyor. Fenerbahçeli futbolcuların yapamadığını Sabri yapıyor. Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor Fethiyespor karşısında.
Gol uzatmada geldi. Ya 4 saniye vardı <laughs> uzatma dakikasının bitmesine ya 5 saniye yani.
Şanssız an Fethiyespor takımı için işte Fenerbahçe atağı. Webo, Mehmet Topuz girdi araya. Mehmet atağı sürükledi. Ortasını yaptı. Webo hareketlenmişti. Ters bir kafa vuruşu geldi Sabri'den. Ve Sabri'nin kendi kalesine gönderdiği bu golle Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında 1-0 öne geçti Fethiyespor karşısında.
Endok muhtemelen bırak diye bağırdı çıkarken çok rahat alacağı bir toptu.
Aynı anda Kutluhan Bilgiç de ilk yarının son düdüğünü çaldı. İlk 45 dakikayı ekrana gelen bu pozisyonda Sabri'nin kendi kalesine attığı golle Fenerbahçe Fethiyespor karşısında 1-0 önde tamamladı değerli futbol severler. Ali Dere Konyaspor'dan geldi. Fethiyespor'a sol taraftan Gökhan yüklendi, ortasında yaptı. Bir kafa ve gol! Gol, Fethiyespor beraberliği yakalıyor. Şükrü Saraçoğlu'nda golü atan Onur.
Nefis bir atak. İlk atağın başlangıcında Lasniç'ti zannediyorum. Nefis bir pas verdi.
Fethiyesporlu taraftarların sevinci geliyor ekrana. Onur'la 77. dakikada beraberliği yakalıyor Fethiyespor takımı. Golü tekrar izliyoruz işte. Bir derinlemesine top. Ceza sahasına orta. Onur kafayı vuruyor ve köşeden ağlara gönderiyor topu. Fethiyespor bu golle beraberliği yakalıyor. Değerli futbol severler. Gökhan'ın ortası, Onur'un bitirici vuruşu. Fenerbahçe yeniden başladı oyuna. 78. dakika. Normal süre olarak son 12 dakika mücadelede.
Sol taraftan Gökhan yine ileri çıktı. Golün ortasını yapan isimdi. Bir derinlemesine pas Ali'ye doğru. Orta geldi. Gol pozisyonu, bir vuruş ve gol! Ahmet Aras golü attı. 83. dakika. Büyük bir coşku var Fethiye Sporlu futbolcularda ve tribünlerde. 1-0 yenik durumdan 2-1'lik üstünlüğü yakaladı Fethiyespor Şükrü Saraçoğlu stadında. İşte Ahmet Aras, ligde de Fethiyespor'un en golcü ismi. Yine sol taraftan geldi Fethiyespor. Yine Gökhan atağı geliştiren isimdi. Ardından Ali'ye doğru bir pas. Ali'den Ahmet Aras'a ve Ahmet Aras'ın golü Fethiyespor'u 1-0 yenik durumdan 2-1'lik üstünlüğe taşıyor. Maça ortak olabilmek için 7 dakikası var Fenerbahçe'nin. Engin İpekoğlu'nun sevinci, Fethiyespor yedek kulübesinin sevinci.